Mesela bir kez dürtsen şu adamı şu an girmelisin bence.
Evet, çıkıyor.
<laughs> Oo. Lan siz gerizekalı mısınız? Su buldum, su buldum. Bu mu bulduğun su? Göle bak ya, maşallah çok şey su. Nasıl yet ya, oraya yerleşirken ne düşünmüşler acaba? Köye yerleşeceğiz, bize ne lazım? Ağaç. Ağacın olduğu yere yapak. Hani hiç şey bakmamışlar. Dere olsun, temiz bir su kaynağımız olsun falan. Bak burayı açtım, su çıkaracağım bundan. Motor mu? Petrol de çıkarayım oradan.
Aa, şuna
Ee... Ya. Yok olur olur olur, bu save olur, bu save olacak. Aynen, slow run'ımıza hoş geldiniz beyefendi. Gene aynı haltı mı yedim ben? Elmas kazmamız var mıydı? Önümüzdeki maçlara bakacağız.
Götümü öyle bir
Şöyle bir şey anladım ben bu hayattan. Öyle e, dünyamın aşkı, ölüyorum, içim kanıyor falan dediğin herkesten sonra başka biriyle çıkmaya devam ediyorsun. Ayrılıyorsun ve başka biri geliyor. Ondan sonra ona başlıyorsun. İçim kanıyor, amına koyacağım dünyanın içi falan diyorsun. Sonra ondan da ayrılıyorsun.
Ama egzersizleri yapmak, diyete uygun beslenmek çok zormuş.
iki K bot basmışlar. Yok lan. Oha. Bana da basın.
Niye
Bunu, bunu klip almayın sakın. Tamam mı? O kısmı kullanmayın. Döverim.
böyle oldu bilmiyorum.
Silmişim ya.
Açalım.
Ananı avradını öyle ses efekti konulur mu lan? Sakın. Hayır. Ananı avradını. Oğlum ben Minecraft'tan korkuyorum. Yapmayın bunu. Bana yapma. Yapma. Yapma orospu. Abi nerelerdeyiz ya? Oo.
Bir deneyeyim.
Hadi bakalım.
<laughs> Boyum kısa.
Oğlum senin bacağın zaten kapanmaz ki. Yağlar spor aleti zaten senin için. Kendi yağını kendin için de kullanarak spor yapab...
Kes şunu.
Gerek. Canım mikrofonum benim. Oğlum sen çocuk yaptın diye seni kesemeyeceğimi mi sandın? Artık çocuğun yok.
Seni korudum, seni korudum.
Ha, tamam.
Yalan söylüyorum.
Yalan söylüyorum lan tabi.
Vallahi
<laughs> Salak. Seni niye koruyayım? <laughs>
Sana vurduğunu görmüştüm ya. Bu salak deme inandı amına koyayım.
Ne bileyim, çok içten söyledi abi.
Seni korudum. Abone olun. Abone ol. Lütfen.